Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı. Türk yetkililer, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Mart ayında gerçekleştirmesi beklenen Suudi Arabistan ziyaretinde 6 milyar dolarlık savunma anlaşmasının imzalanabileceğini ifade etti. Türkiye, savunma sanayini büyütme hedefleri doğrultusunda Suudi Arabistan ile 6 milyar dolarlık bir silah anlaşması yapmaya hazırlanıyor. Bloomberg'e konuşan yetkililer, savaş gemileri, tanklar ve füze sistemlerini kapsayan anlaşmanın, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Mart ayında Suudi Arabistan'a yapması beklenen ziyarette imzalanabileceğini belirtti. Suudi Arabistan, 2023'te Türk şirketi Baykar'dan insansız hava araçları satın almıştı. Şimdi ise Riyad'ın, Türkiye'nin Altay Ana Muharebe Tankı ve Kaan Savaş Uçağı geliştirme programı gibi projelerde de ortaklık kurmayı hedeflediği bildiriliyor. İddialara göre Türkiye, Suudi Arabistan'a Altay Ana Muharebe tanklarını füze savunma sistemleriyle birlikte satmayı planlıyor. Ayrıca Riyad'ın, Türkiye'nin yerli savaş uçağı Kaan için oluşturulan geliştirme programına katılmasının beklendiği bildirildi. Yetkililer, projeye başka ülkelerin de katılabileceğini ifade ederken, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın bugün yaptığı ziyarette anlaşmanın detaylarının konuşulacağı ifade edildi.